Bu atık maddelerden ülke ekonomimize katkı sağlamak istedik. Şu an bulunduğumuz atölyede yirmi metrekareyi donatabileceğimiz geri dönüşümden oluşturduğumuz kütüphane malzemesi mevcut. Bu malzeme aşağı yukarı şu an piyasa değeri yirmi bin civarında. Yıllık olarak bizim hedefimiz de ortalama iki yüz bin ile üç yüz bin civarında atık maddelerden geri dönüşüm yaparak ülke ekonomisine katkıda bulunmak. Bunun yanında e, kesilebilecek ağaç sayısını azaltmak, aşağı yukarı şu oluşturduğumuz malzemelerden en az bir yüz ağacın kesilmesini önlemişiz diyebilirim ben. Şimdi sıfır atık projesi kapsamında biz atık malzemelerden geri dönüşüm yaparak bunları ülke ekonomisine kazandırmak istiyoruz. Bunun yanında kırsalda, merkezdeki okullarımızın işte sandalyedir, masadır, ondan sonra kütüphane malzemeleridir. Bu malzemeleri, bu atık malzemelerden oluşturup o okulların eksiklerini gidermeye çalışıyoruz.
Depomuzda e, paletlerimiz var. O paletlerden işte çividir, şudur budur çıkardığımız zaman e, onları e, daire testere herhangi bir makinamızda işleyip e, ihtiyacı olan okullarımıza yirmi metrekare, altmış metrekare alanı nasıl olur bilmiyoruz. Okul istekte bulunur. Biz de bunları yapıyoruz.
Atık malzememizi şey e, kitaplık, sehpa, masa gibi tür malzemelere çevirerek fay, topluma, millete, devletimize faydalı olmaya çalışıyoruz. Amacımız da bu sıfır atık projesiyle ülke ekonomisine katkı sağlamak.
Dünyamız gün geçtikçe kirleniyor. Sıfır atık projesiyle dünyamızı kurtarmaya çalışıyoruz. E, atık malzemelerimizle, depomuzda bulunan e, paletlerle yapılan e, işte o e, kütüphanelerimize, e, okullarımızın kütüphanelerine dolap, sandalye, masa yapıyoruz.
Sıfır atık projesi geleceğimiz için çok önemli. Atık malzemeleri, palet, tahta, onları değerlendiriyoruz. Burada kitap, kitaplık, kütüphane malzemesi, onları değerlendiriyoruz.